Ha şu köpeğe bak. Aa olamaz, elektrikler kesildi. Kim yaptı bunu? Aa, hala Amerika'dayım. on altı yıldır Amerika'dayım ve beni kimse almaya gelmedi. Allah belanı versin. Neyse. Ve kendime böyle bir ev tuttum. Zor yaşıyorum. Lan bu Eymen'in arabası. Kaç yıldır manita yapan Eymen'in arabası. İnşallah bu sefer manitası yoktur. O kardeş Amerika'da gömüyorsun. Kaç doların var bro?
Ee, bir, yok bin dolarım falan var.
Arabanı ödünç alabilir miyim? Havaalanından Türkiye'ye gidip Murat'ı almaya gideceğim. Ama bir dakika. Bana şey kostüm falan vermen lazım. Karıya gözükmeyeceğim. Karı var.
Çık çık çık. Aa, alo.
Eymen arabanı ödünç alacağım. Türkiye'ye gidip Murat'ı alacağım. Ama kostüm vermen. Yok kostüme gerek yok. Kar, karıyı alıp geleceğim.
Ben, ben de geleyim.
Ay pardon ya.
Ben,
Karı dedim, Murat alıp geleceğim. O karı çocuk sendeydi. Nereye getirdin çocuğu?
ee, çocuk, çocuk evde.
He, ne yapıyor? PlayStation mı oynuyor? beş aldık ona.
Evet. Evet, evet.
Oğlum par...
Yine PlayStation oynuyor. Evet.
Ne oynuyor PlayStation'dan? P E S oynuyordur değil mi? P E S. Ne oynuyor?
Ha, P E S oynuyor.
Ne oynuyor başka? G T A beş falan.
Yok, e, Mortal Kombat oynuyor.
Mortal Kombat, Kombat, Kombat. Güzel güzel. G T A beş niye oynamıyor lan? Kabız mı bu çocuk? G T A beş bizim hayatımız.
G T A beş de oynuyor ya.
Ona bir dayak atarım, G T A beşi oynar yani. Neyse sen hiçbir yere gelme, ben giderim alırım.
Tamam. Yok yok ben de geleyim, ayıp olur.
Eymen pasaportumuz var mı bizim? Yok, Amerika biz kaşak gidiyoruz. De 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 ötüyor, koş.
Koş koş.
Ötüyor lan. Silah vardı. Koş oğlum.
Evet.
Niye valiz getiriyorsun? Murat alıp geleceğim. Hadi ben uçak sürüyorum.
Olsun. Ben de. Evet değerli, evet değerli yolcular, uçağımız beş dakika sonra kalkacaktır. Herkes atlasın, uçak uçak.
Aa, uçağa ne oluyor? Eymen. Eymen uyan. Atlama sakın. Böyle gidiyoruz.
Atlayalım mı?
Atlama.
Dıt dıt dıt.
Eymen, Türkiye'ye geldik. Ay bir dakika. Karıyı ka
Aranıyor, Tuğra aranıyor. Tuğra açsana.
Açıyorum. Eymen burada ses çıkarma. Karı gelecek, bizi duyacak.
Tuğra ötüyor galiba, yukarı bakar mısın?
Sessiz ol, karı gelecek birazdan. O her yerde çocuğunu arıyor. Kar, karım gelecek. Boşandı konu.
Lan saklan saklan.
Şşş, şşş. Sus oğlum, bir sus ya.
Dur dur Tuğra geleceğim şimdi.
Karının sesini duyuyorum her yerden. O kadar sinirliyim ki ona.
Saklan saklan lan saklan.
Bir şey olmaz, ben heykel gibi dururum.
Hadi bakalım. Dur kanka. Dur şunu da çıkartayım. Bir dakika.
Ay ben ne yapacağım? Eymen sen burada kal. Ben dışarı bakıp gözetleyeceğim.
Tuğra ben, ben kendimi griye boyadım. Ben doğru yapacağım.
Ne?
Tamam.
Tamam. Uy, çok güzel oldum ha.
Aa, açıl beni lanet kapı.
Ben lobi yapıyorum.
Sessiz ol tamam. Ay Allah sıkıştım. Sen orada sessiz ol Eymen Bey. Kar karavalına girebilir. Ay.
Oo. Ay ayol hemen gideyim şöyle.
Ay karımın sesi geliyor. En son boşanmıştık ondan. Hii, hemen Murat'ın evine gitmem lazım. Eymen sen orada kal. O.
Lan beni bırakma. Beni bırakma.
Bu kim be?
Tamam anne.
Kardeşim! Ne haber güzel karım? <laughs> Eziyor beni Eymen, kaç! Ahlaksız! Ee! Murat alıp gideceğim. Ne istiyorsun benden? Lanet pislik. Ay kaç lan. Allah bindi. Git lan. Hoşt. Allah Türkiye'de. Oğlum Türkiye'nin işini ettin. Lan bu ne yavaş gidiyor. Lan Eymen. <gasps> Eymen, Eymen niye arabayı sildin? Ay şimdi karıdan kaçamayacağım. Ulan Eymen. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse Murat.
Dırıt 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 dırıt.
Lan bir dakika. Efendim Eymen. Karıyı kaybetti. Karı orada Eymen.
Tuğra ne- neredesin? Seni alacağım.
Tam havaalanına beni. Karı orada baka girdi. Polis.
Neredesin? Seni alacağım.
Pişt.
Neredesin?
Kafenin arkasındayım. Oraya gel.
Neredesin Tuğra?
Evet öyle işte. Ak gitti.
Neredesin?
Karı, karın, karın,
Tuğra! Lan neredesin?
ka, karı yok. Karı! Kabız karı çocuğumu. Gel de bağış. Ahlaksız, haysiyetsiz. Şıplak soyun lan istiyorsan. Sapık. Sapık. Kaç evladım, bu karı beni öldürecek. Eymen! Ah, Eymen! Bas! Ne oldu lan? Ne oldu lan şerefsiz karı? <laughs> Eymen şimdi Murat'ı Murat'ı arıyorum.
Tamam.
Alo Murat, telefonla seni arıyorum. Alo Murat, alo.
Efendim.
Şu an Murat, şu an Türkiye'ye geldik, seni alacağız. Seni Amerika'ya götüreceğiz. Biz Amerika'ya gitmiştik. Karıdan kaçtık. Neredesin?
Bir dakika, bir dakika. E, motorla airport alanına gelin.
Tamam.
Tamam, inşallah kar oradan gitmiştir. Report ne demek? Yani havaalanı mı?
Airport.
Evet.
Vay be, Toros Dağları'nı özlemişim. Burası Toros Dağları mı Eymen'cim?
Evet.
Vay be, tüh, her gün gelirdim buraya. Ne yapardım biliyor musun?
Ne?
Şu, tabi çocukken yapardım, annem babam yaşarken. Burada bir tane şey vardı, safari. Orada giderdik arabayla kaktüs, kaktüs yalardık. <laughs> Çok iyi bir...
Ne?
A- ama kaktüsler şimdi değildi. Çok iyi bir gelenekti vallahi. <laughs> Neyse.
Ya nerede? Murat nerede ya?
Ya ne bileyim, bozuk bu çocuk. Murat!
Murat.
Efendim?
Milkshake ister misin?
<laughs> Tamam, bir işim ya Allah. An!
Murat.
Murat! Murat bu nasıl giriş? Murat koş! Amerika'ya gidiyoruz hemen.
Lan bu Murat mı? Aa git Murat.
Murat gel buraya, Amerika'ya gitmemiz lazım.
Evet, geldim. Oh, sonunda araba buldum.
Karı gelmeden gitmemiz lazım. Çocuk orada korkmuştur.
Koş koş.
Yürü yürü! Yürü oğlum, park etme. Sen... Aa, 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 Araplar geldi.
Murat.
Dene Pinko. Kaçın!
Ötüyor ötüyor koşuyor.
Arap geliyor lan. Ane Pinto. Yani ne diyor lan bu? Ane Pinto diyor. Ne demek bu Eymen?
Bilmem Çin'de galiba.
Heh, arkadaşlar ben uyuyorum, gelince uyandırırsınız.
Tamam, bir dakika, ben kıyafetlerimi değiştireceğim. Bir dakika.
Murat bırak kıyafeti.
Üç, üç,
Hmm.
Tamam, dur dur.
üç saat sonra.
Şuraya gideyim, değiştireceğim. Dur şuraya gideyim.
Hmm.
Bir, bir gün sonra.
Aa! Türbülansa girdik.
Tuğra geldi gel bir gün geçti.
Murat Amerika'ya geldik, neredesin? Hadi gidiyoruz Murat.
Gel.
İnin inin. Şu, hadi Amerika'ya geldik. Murat burası Amerika nasıl?
Bilmiyorum nasıl bilmem ki.
Tuğra ya.
Ya bu Turan bu benim araç değil mi?
Murat ne bileyim, aynısı yapmışlar. Ya hadi boş ver bunları, şimdi arabaya binmemiz lazım. Şu...
Ya.
Ya ne oluyor? Ya Murat bırak şimdi, gitmemiz lazım. Murat ne yapıyorsun? Murat bak, bu yolu seni almaya geldim, bak öldürürüm seni. Murat'ı bekle hemen.
Ya ama
Lan ne yapıyorsun salak? Neden gidiyorsun salak?
Murat.
Murat bin. Bırak şunu ya. Bok herif, seni o kadar gel almaya gelmiştik.
Murat adam sen.
Tamam tamam ya.
Al şunu al. Kıyafet giyiyor hala. Hadi gidelim. Oh be, kurtulduk. <laughs>
Hadi bakalım atacaklık neyim ya?
Ya Murat iki de. Murat sen kız mı tavlamaya çalışıyorsun bu kıyafetlerle sorma ayıp.
Sen bana karışma.
Murat Amerika'da çok şık. Bak Murat, kız tavlamak istiyorsan Rusya'ya git kardeşim, orada var kız.
Ay, ay kız buldum kız buldum.
Ne? Bir dakika ne? Murat kafayı mı yedin? Orası benim evimin olduğu yer.
Merhaba.
Ya, Allah kahretsin Eymen.
Merhaba.
<laughs>
Ee, merhaba merhaba.
Ya, ya Eymen, Eymen.
Merhaba abi.
Çocuğu getir bana, çocuğu getir.
Tamam.
Nerede lan bu çocuk? Sağ. Bak Eymen'i sevdi. Ah.
Gel gel gel.
Murat yardım et, bu pinti bana silah tuttu. Eymen bu bana silah tuttu, yardım et.
Tamam.
Ne ya?
Ya Eymen denimin manita, Murat yardım et. Lan ben siz kafanın...
Ne oluyor lan?
Koş eve, Eymen manita tavladı, yürüyoruz. Eymen aç şu kapıyı eşşoğlu eşek.
Bir dakika sniper.
Eymen.
Yürü git buradan. Sniper.
Murat.
Kanka al bakayım.
Alo Murat. Şey Eymen evlendi de şu an sevgilisine bir şeyler yazıyorum. Neyse Murat sen askere mi gittin?
Bir dakika daha gidemedim. Bir dakika.
Askere mi gittin Murat?
Evet bir dakika.
Tamam Murat neredesin? Ben de askere geleceğim.
Tamam tamam tamam. Bir dakika.
Murat neredesin? Tamam hemen oraya geliyorum Burcu'm. Hemen şöyle asker, artık ben vatan vatanımı koruyan bir asker yiğitiyim. Bu asker yiğitliğini nereden kazandım? Huh! Murat'ın San Francisco posu pususuna gelmek üzereyim. Silahım, silahım. Şimdi güzel bir asker jipi. Da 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 dat. Ey Türk gençliği savaşmak. Murat askeri geldim, neredesin? Asker kıyafetlerimi komutan çıkardı zaten. Murat neredesin?
Bir dakika. Geliyor. Neredesin sen?
Aha orada bir düşman var. Seni vatan haini. Piya piya. Ateş piya eşek Murat. Murat bu sen misin? Haysiyetsiz eşşoğlu eşek. Piya.
Evet benim o benim. Ne yapıyorsun? Seni vereyim mi şimdi?
Haysiyetsiz. Aa, haysiyetsiz.
Burada yüzde yüzde savaşıyormuşuz.
Tamam. Paça! Bu sıkmıyor. Oo tamam, askerden çıktım. Şimdi dünyaya karşı zombileri öldüreceğiz. Hazır mısın? Sık Murat, öldürüyorlar. Hey.
Nerede anne?
Birazdan gelir. Gelirse haysiyetsiz zombiler. Peppa Pig eşektir. Haysiyet. Murat neredesin? Haysiyetsiz yine bir şey mi yaptın? <gasps> Murat'ı öldürüyorlar. Murat hayır. Al, Murat kaç. Aa, herkes geldi bizi. Aa, gelin lan buraya biz zombiler. Hayır zombiler. Aa, taksılar boyit. Ne oldu lan? Pışık. Havuz. Öldü zombi.
Kırkız zombi değil mi?
He.
Buraya yardım! Yardım! İmdat!
Hı. Yanlış, Allah belanı.
Aa, canım ölüyor, ölüyor, yardım et.
Murat neredesin? Murat.
Aa, geliyor.
Boss geldi. Dikkatli ol, neredesin? Gel oğlum gel. Bu taraftan yürü. Animeci kız da gidiyor. Ben animeci kız. He, animeci kız. Allah belanı. Zıpla. Allah. Anne ölüyor. Allah. Zıpla. Hop. Ya zıplıyorum ya. Hop.
Tuğra ben yaptım, gel gel.
Aa! Gelme abi. Allah bismillah. Allah bismillah. Allah bismillah. Ölüyorum bir. Ya bu senin peşinde oğlum. Aa! Hayır hayır o. Oo, aa, ben sniper'ım.
Tuğra hadi. Tuğra geldiğim yere gel, hadi gel.
Bir dakika. Tamam. Geldim. Kafasına sık, daha çok hasar. Aa! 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 Ben askerim lan. Kırmızı sık.
Sıkıyorum.
Tamam. Sık oğlum, ölüyor.
Aa, ölüyorum hayır.
Murat sık. Şov yapayım mı? Turn it on and charging in red dance. Charging in red dance. Murat hayır. Aa! Aa! Yaralandım. Tamam. Hayır. Murat. Allah rahmet eylesin, iyi çocuktu.
Neyse ölme.
Murat öldü, Allah rahmet eylesin. Murat ölmemiş, yaşıyor.
Merhaba Tuğra.
Ahlaksız zombiler. Hepsi sizin başa.
Aa, ölüyorum. Aa.
Neredesin lan?
Yardım et.
Tamam. Hop.
Aa, yardım et. Aa.
Allah belanızı versin.
Lan ölüyorum hayır.
Murat dayan. Murat ölme. Hop. Murat dayan dayan dayan. Murat. Zombi şerefsiz. Hop. Turning dance. Turning. Murat yardım et, yardım et, yardım et.
Tuğra zombi oldu.
Aa, ölüyorum Murat. Isırdılar beni. Aa. Aa.
Tuğra.
Efendim?
E, konuşacağız. Tuğra az önce ben zombi oldum değil sana.
Ha, iyi misin? Süt içtin değil mi? Süt.
Evet işte.
Tamam, aferin.
Ben öleceğim, yardım et.
Aa, aa, aa. Beni kurtardın Murat.
Gel bakalım.
Allah. Ee, tamam. Hop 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 hop. Hops hops dan pi a ha ha. Aa, aa, aa,
Tuğra ben vefat ettim.
Ne?
Evet öldüm.
Hayır.
Kanka dayanamadım sen de öldün.
Aa!
Kanka ne haber?
İyi kanki. <laughs>
Dur oyun ne zaman bitecek kanka?
Bitmeyecek. Bayağı oynayacağız.
İnşallah. Aa bitti.
At!
Lan lan lan.
Hop.
Kaç. Kanka kanka yardım yardım yardım.
Tamam.
Kanka imdat yardım et. Hayır. Allah. Gelme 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 kardeşim gelme gelme.
Murat!
Aa. Ya. Kanka bıçak atacağım bir dakika. Hı? Hı? Hı?
Gel kız. Bu, bu kumsal.
Kanka bir dakika. Hepsini alacağım bir dakika.
Murat.
Arkadan arkadan.
Ah.
Kanka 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 yardım ediyorum. Kanka yardım ediyorum.
Tamam tamam. Emin acaba şu an ne yapıyordur? Kesin çocukları olmuştur şu an.
Evet biz savaşa gittik.
E, olan Eymen, Eymen dedik o kadar. Gel bizimle. Hayır gel bizimle demedik. Gel çekeceğim mi dedik ama gelmedi. Ulan keşke o, o da bu savaşa katılsaydı. Çok aksiyon yaşamak istiyordu. Ulan olsun. O da kendi hayatını yaşıyor.
Hayır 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 hayır.
Artık Eymen Amerika'da yaşıyor. Biz taşınalım mı Amerika'da mı kalalım? Hangisi? Eymen Amerika'da yaşayacakmış. Hangisi oğlum? Memlekete dönek mi ya? Ne?
Aa, kanka yardım et. Kanka kanka ölüyorum.
Murat, aklıma bir fikir geldi. Senin memleketine mi gidelim?
Oh, hayır kanka imdat imdat.
Murat bir şey diyeceğim. Ben senin memleketini çok merak ettim, gidebilir miyim? <laughs>
Ölüyor.
O bıçağı bana fırlatmayın Yüce Efe. Aa! <laughs> Aa!
Öldün mü?
Oo! Oo! Murat Batman. Yok Batman o.
Yardım ettim.
Tamam. Ha haysiyetsiz.
Gel bakayım. Bıçak atıyorum.
Aa, zombiye bıçağımı fırlattım.
Kanka şu an bıçak atıyorum.
Tamam, şu savaştan sonra senin memleketine gidelim.
Kanka güç alayım mı?
Alırız da bu savaştan sonra senin memleketine gidelim, tamam mı?
Belki.
Niye ya? Hadi.
Ben nerede bileyim?
Aa! Hadi senin memleketine girecek miyiz? Çabuk bir cevap vermen lazım.
Hayır kanka gitmeyeceğiz. Daha görevimizi bitiremedik. Üzgünüm.
Tamam. Komutanım, görev ne zaman bitecek? Şu roundu geçin bitecek. Ha tam bu roundu geçelim bitecekmiş. Hadi çabuk öldür şunları.
Öldüm ben.
Tamam ya, şu roundu geçelim, senin memlekette yaşayalım artık, tamam mı?
Evet.
Senin memlekette bir pilav var mı? Pilav. Amerika'da yaşıyorum. Uzun zamandır pilav yemedim. Orada hep hot dog falan vardı. Çok pilav yemek istedim. Pilav. Pilav var mı Murat?
Allah Allah değil. Bir değil.
<laughs> Peki Murat. Ne? Murat memleketi burası mı?
Evet memleketim burası.
Oğlum Murat bu ne biçim mem Murat memleketine kar yağmış. Hadi Allah uzun ömürler versin. Ya siz, sizin babaanneniz nerede? Babaanne teyzeleri görek.
Kanka bir dakika. Bakıyorum babaannem nerede?
Kanki, kanki kar topu oynayalım hadi, memlekete gelmişiz o kadar.
Tamam bir dakika.
He? He? <laughs> Attım attım. Hadi kanki gel. Memleketimize gelmişiz. Burası senin memleketin mi oğlum?
Dur bir dakika kanka bir dakika. Orası benim memleketim ama çok kötü bir yerde kanka ya.
Böyle kanki memleketin burası değil mi? Geldik o kadar götürdün beni buraya.
Memleket burası da ama ne yapalım?
Kanki. Kanki sizin memleketi buraya mı gidiliyor?
Evet kanka.
Kanki şehir şehir. Şey, yok winter şehir. Winter winter.
Tamam kanka. Benim tipim değişti buraya gelince bak. Ben...
Abi benim de değişti. Winter şehir. Winter seçtin mi?
Evet.
Kanki. Kanki.
Ha, neredesin?
Ben burası kimin evi ya? Bana bir ev geldi.
Evet herkese geldi kanka, geldim hep geldim. Ne haber?
Kanki şey bir şey diyeceğim. Ha, senin memlek senin memlekete gelen herkese ev mi veriyorlar? Benim evim var da.
Var da benim de yok var ama ne yapalım?
Kanki senin memleketin nerede? Hani hangi ha senin memleketin
Benim
Evet Murat.
Benim memleketim Antarktika'da ya.
Yani biz şu an geldik memleketine. Şu an biz Antarktika'da mıyız?
Evet, şu an Antarktika'dayız kardeş.
O yüzden bu kadar kar yağıyor demek ki. Hmm, vay vay vay. Neyse kanki ben çiçeklerimi suluyorum. Artık burada yaşıyorum. Eymen'den ayrı yaşıyoruz. Eymen Amerika'da zenginler gibi yaşıyor değil mi?
Evet ya. Para kanka ya.
Vallahi.
Benim de buraya gelince tipim değişiyor bak.
Benim de değişti. Sizin memleketin gelenekleri bu mu kanki?
E bak benim, bak bunları giymen lazım. Gelenekleri bu. Bak bizim, bak benim kıyafetlerime bak.
Ne giyeceğim? Ha, e kanki çıkarayım mı yani bu güzel kıyafeti?
Evet, bizim geleneklerimize aykırı, düşman gibi görüyoruz.
Aa doğru. A, tamam tamam kanki. Zaten bu kıyafet bok gibi, hiç beğenmemiştim. Neyse kanki değiştiriyorum.
Kanka bana karakteri yap.
Benzer bir şey yapsam kanki, benzer bir şey yapsam.
Tamam, ben o benim karakterim efsane havli şu an.
Tamam. Ee, güzel bir kıyafetim vardı ama çıkarmak zorundayım. Murat'ın memleketine aykırıymış. Ee, şu kravatlı değil, Murat beni kızar. Aha tamam. Murat tamam, memleketine uygun bir şeyler giydim bak.
Ya kanka sen e, şu an memlekete uygun değilsin. Saçlarını, her kral tacını, her şeyini çıkar.
N- niye oğlum?
İşte kanka bunlar da geleneğe aykırı.
Ya kanki bunlar neye uygun?
Çünkü onlar canavar şeyi, insan ve canavarları.
Sizin köy bunu canavar olarak mı görüyor?
Evet şu an canavar. Ben şu an ben de görüyorum canavar gibi ama neyse.
Ta- tamam kanki tamam çıkarıyorum. Yeter ki sizin memlekete aykırı olmasın yani.
Bak vampir ve vampir şeylerim var. Ve kanatlarım bir şeylerim var üzerimde. Vampir şeyim var.
Kanki bunları seviyordum ama sırf sizin memleketin için çıkardım. Şapkadan bir şey olması lazım. Kanki kral tacını çıkaramıyorum. Kalsın bu.
Tamam kanka, o zaman benim gibi yap. Şimdi şimdi avatar şurada edit avatara tıkla, orada animasyonlardan değil, animasyonlardan Battles'e seç.
Tamam. Bir dakika, tamamlandı.
Battles.
Evin lan tamam neyse. Kanki şimdi şey yapayım ya. Şaşır şey yapayım. Burası soğuk.
Kanka şeye tıkla. E, Body'ye tıkla. Battles'e tıkla ve ilkini seç onun yanındaki.
Tamam. Reset avatar yaptım kanki. Şimdi sizin kıyafetlerinizi giyiyorum. Aykırı olmasın tabi, gelenek sonuçta yani. Ulan Eymen Amerika'da yaşıyor.
Kanka ya gerçekte bu avatarım olsaydı var ya.
Valla orası iyiydi. E, Eymen şeyde yaşıyor. Amerika New York'ta.
Askerlikten neyse, burada kayak yapılıyor mu?
Kanka yaptın mı?
Yaptım. Neyse ben eve giriyorum. Kanki kimin evine girelim?
Ve senin evine gel gel gel.
Tamam.
Oo, senin evin de güzelmiş ha.
Kanki Antart evet soğuk olduğu için özel tuttum. Bak burada sobam var soğuk olduğu için. Kanki ne yemek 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 olarak ne istersin kanki?
Kanka gelsene. E, sen dur bir dakika kanka. Beni takip et. Senin lüks restoranda.
Bir dakika kanki ya. Burada bir yumurta iyi gider. Bir yumurta yiyeceğim.
Tamam bir ye. Gel, gel kanka hadi.
Bir dakika ya, Allah Allah, pişiyor.
Allah Allah.
Sen ne boktan herifsin? Bekle.
Dur dur.
Tamam be tamam. Yiyorum. Yom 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 yom. Kahvaltıda bunlar yenir. Yıka şunu, bulaşıkta hep iğrenç olmuş. Ay tam yıkadım.
Oy, kanadıma bak be. Kanat kanat.
Muzlu yapayım, ben çikolata sevmiyorum, dişlerimi çürütüyor.
Kanka.
Efendim?
Geliyorum bir dakika. Bak kanka kanat, kanadım var benim. Bak.
Güzel.
Ne yapacaksın anne?
Kanka artık burada yaşayacağız.
Tamam. Ben şurada yatayım.
Neyse.
Dur bak kanadım var. Sen de kanatta kalabilirsin.
Sana da yatak yapayım mı kanki? Sana da yap- yatak yapayım mı?
Ben anne ne oldu?
Murat sana da yatak yap.
on dakika sonra yatıyorum zaten anne.
Kanki sana da yatak yap. Kanki sana da yatak yapayım mı?
Ah dur kanka, kanka ne oldu? Ben elma yiyeceğim. Bir dakika ne oldu?
Sana yatak yapayım mı?
Olur olur. Ben şu buzdolabından bir şey alacağım. Bir dakika.
Kanki tam burada yatarsın.
Ne? Oh, oh, oh.
Kanki yatağını yaptım.
Tamam kanka ben su içeceğim. Aa güzel yatakmış ha. Güzel beğendim.
Hadi.
Bakayım ben. Oh.
Kanki iyi geceler.
Tamam.
Hı.